Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den vücut tartısı aldık. Markası Altus'muş. 150 kilogram taşıyabiliyormuş. LED ekran diyor. 6 metre diyor. Tempisli cam öyle bir şey diyor. Kaynayan ayaklar diyor. Ota basılma diyor. Arçelik servis garantisiymiş. Şimdi kutusu
Ama buraları hep yanlış okudun sen. Kaynayan ayaklar değil. Kaymayan ayaklar, otomatik başlama. Direkt başlıyormuş. Maksimum 150 kiloymuş. 150 kilo tahta değil. Hemen açalım hızlıca.
şurada mı?
Yok yok, şurada bir yerde bant vardı. Bant, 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 bant. Şurayı da okuyalım. Bak, Arçelik servis garantilidir diyor. Tamam mı? Arçelik bakıyor bunun servisine. Şuradan hemen açıyoruz.
Ha, evet.
Şu kitapçığı. Şöyle. Nisa gelmiş.
Böyle.
Evet Nisa gel, biraz geri gel.
Açama yeri nerede? Heh, buldum. Sen. Korumalı.
Oğlum masadan iner misin?
Ah, neyse. Çıkartmamıza da gerek yok. Nisa dur.
Hı. Şimdi yere koy. Bu otomatik başlamış. Şuraya koyman lazım. Parke gibi yere. Evet. Gördüğünüz gibi ürün böyle bir şey, değil mi?
Bir dakika.
Şimdi
Ben bir şey görmüştüm pil için. Heh, kağıdı burada.
heh. Anlatsana bize de evladım.
Şurada böyle bir şey vardı laylon gibi.
O pil koruma kağıdı. Evet, laylonu. O laylon çıkınca otomatik çalışmaya hazır zaten. Şu şekilde koyuyoruz. Düz koyuyoruz. Evet. Dur. Bir bekle, bir dakika, bir in bir. Öncelikle burada 0 0'ı görüyoruz. Sonra değil mi? Direkt başladı. Kendisi açıldı. Üstüne çıkıyoruz. Böylelikle Emir'in kilosunu da öğreneceğiz. Emir 18.5 kiloymuş. İn Emir. Nasıl kapatacağız peki bunu? Bakın bekleyelim. Kendi kapanıyor mu? Otomatik açılıyor. Otomatik kapandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi çık Emir tekrar üstüne. Hemen açıldı. Hemen tarttı. Çok hızlı. Gayet güzel bir şeye benziyor. 80 TL'ye 2020 Kasım ayında alınmıştır. Ama benim şurada bir şey dikkatimi çekmişti. Hı.
Arçelik'in Altus markası, zaten bunlar aynı olduğunu biliyoruz. İstanbul, Türkiye demiş. Ha, şurada PRC menşei PRC yazması benim dikkatimi çekti yani. Bir de şurada bir tuş var sanki. Unit yazıyor. Bu tuş ne işe yarıyor onu tam bilmiyorum. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bir şey diyeceğim mi Emir? Hadi.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Dur Nisa kaç kilo onu da tartalım. Onu da öğrenelim. Düzelt bakalım. Camı kırma.
Nisa otur.
Garantiye girmiyor.
Otur Nisa.
Gel Nisa, çık üstüne. Çık çık çık. Dikil dikil. Tut Emir şunu.
Ayağa kalk.
Azıcık da ortala ortala Nisa. Ortala Nisa.
Şuraya gel Nisa. Buraya da bas.
Hadi Nisa.
Dur Nisa şuraya. Şunu da buraya.
Ha, Emir sana yaklaşacak. 1,5 yaşındaki 10.2.
10. 10 kiloymuş.
7 yaşındaki çocuk 18. Tamam Nisa, inebilirsin. Teşekkürler. Nisa bay bay yap. Kameraya salla. El salla Nisa.
Bay bay yap.
<laughs> Kaç kiloymuş Nisa?
10.2. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Nisa el salla.